Değerli izleyenler, özellikle son 2 hafta içerisinde dolar 16'ya dayandı, euro da 17'yi geçti. Şimdi bu kur farkı ilk önce belki de otomobil fiyatlarına yansıdı. Ortalama %5'lik bir zam bekleniyor. Belki de hali hazırda geldi bile. Hemen dönelim arkadaşımız Emre Timur'u soralım. O kendisi şu an bir otobayinde. Hem fiyat detaylarını alalım hem de zam detaylarını alalım. Emre?
Evet, yükselen döviz kuru ile birlikte otomotiv şirketleri de kur farkını araç fiyatlarına yansıttı. Bu %3 ve %7 arasında değişen bir zam. Biz de şu anda evet dediğin gibi bayideyiz. Yanımızda araç alım satım uzmanı Cemre Beşikoğlu var. Şimdi hemen mikrofonu kendisine uzatacağız. Efendim %3'lük ve %3 ila 7 arasındaki zam geldi sanırım. Sizde peki fiyatlar değişti mi, durum nedir?
Fiyatları biz zaten bu oranları duyduktan sonra güncellemeye başladık. Bugün veya yarın tekrardan da güncellemelerimiz araçlara göre devam edecek. %3'lük, %7'lik rakamlar ister istemez piyasayı komple zaten etkileyecek. Yani bu oranlar 1 milyonluk arabalarda 30 bin ile 70 bin lira arasında değişir zamlarda. Tabii diğer araçlara da öyle fiyatlandırmalara bakacağız.
Peki dün gelen müşteriyle bugün tekrar geldiği zaman nasıl bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz?
Ya şöyle, dün gelen müşteri bugün tabii geldiği zaman gene 1 milyon üstten örnek vereyim. Yani 30 bin ile 70 bin lira arasındaki bir farkı gördüğü zaman ister istemez bize kötü dönüşler olarak geri dönebiliyor. Satışlarımızda iptaller olabiliyor. İstediğimiz rakamları alamadığımız için onlar da bundan memnun kalmıyorlar diyelim. Yani böyle sorunlarla şu an karşılaşacağız gibi duruyor.
Peki sıfır araçlara gelen bu zam ikinci el piyasasını nasıl etkiliyor?
İster istemez ikinci el piyasasını zaten etkileyecek. Birinci sıkıntımız sıfır araçlarda olan zamlar ikinci ele zaten direkt otomatik olarak yansıyacak. Bu yansımaların en büyük sebeplerinden biri de sıfırlarda araç olmadığı için. Yani bayilerde şu an mevcutta araç oranları ve geliş sayıları az olduğu için araçlarda bayilerde bulunmadığı zaman otomatikmen ikinci el piyasasındaki fiyatlar da yükselişe geçiyor.
Evet. %3 ve %7'lik, %3 ila 7 arasındaki zam bayilere yansıdı. Fiyatlar artık değiştirmeye başlandı. Diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
İki taksi şoförüyle yolcular arasında ücret yüzünden kavga çıktı. Tarafların yolun ortasında tekme tokat birbirine girdiği görüntüler şimdi ekranlarınıza gelecek.
Taksiciler ücret yüzünden müşterilerle kavga etti. Olay İstanbul Beyoğlu'nda meydana geldi. İddiaya göre bir taksideki yolcularla şoför arasında ücret nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine aracını yolun ortasında durduran taksi şoförüyle yolcular aşağıya indi. Olayı gören başka bir taksi şoförünün de katılmasıyla taraflar yol ortasında tekme tokat birbirine girdi.
Kavganın ardından taksi şoförleri araçlarına binerek olay yerinden ayrıldı.